Bu acayip bir hikayedir bu arada. Bir matkapla başlıyor.
Dönüm noktaları vardır mesela bu serüvende.
Bırakma noktasına geldi yani. E bu büyük bir üstünlük. Ortalık ayağa kalktı. Niye ayağa kalktı? Hiçbir proje yok. Kendi kendimize.
Takoz aslında işini çok iyi yapıyor. Uçağın önüne koyuyorsunuz ve uçak hiçbir yere gidemiyor. İşte bunu kaldırmayı bilmezsen, toplum bunu kaldırmayı bilmezse asla uçak da yapamazsın, havacılıkta tarih de yazamazsın.
Türkiye'nin savunma sanayisinde son yıllarda attığı en büyük adımlardan biri, Baykar tarafından geliştirilen AKINCI Taarruz İnsansız Hava Aracı, TİHA ile gerçekleşti. Savaş uçağına yakın görev kabiliyetiyle dikkat çeken, AKINCI Türk mühendisliğinin ulaştığı ileri teknolojiyi dünya sahnesine taşıyor. iki bin on sekiz yılında geliştirme süreci başlayan AKINCI, ilk uçuşunu altı Aralık iki bin on dokuzda gerçekleştirdi. Test sürecinin ardından iki bin yirmi bir yılında Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine dahil edildi. yirmi metre kanat açıklığına ve dört buçuk ton kalkış ağırlığına sahip olan AKINCI, çift motorlu yapısıyla kırk bin fit, yaklaşık on iki bin iki yüz metre, irtifaya çıkabiliyor. Havada yirmi dört saatten fazla kalabilen ve bin üç yüz elli kilogram mühimmat taşıyabilen AKINCI, bu yönüyle klasik SİHA'lardan ayrılarak savaş uçağına benzer kabiliyetler sunuyor. Yüksek taşıma kapasitesi sayesinde farklı türde mühimmatları aynı anda taşıyabilen AKINCI, Roketsan tarafından geliştirilen M A M G, M A M L ve M A M T gibi akıllı mühimmatların yanı sıra, TÜBİTAK SAGE'nin ürettiği hassas güdüm kiti, H G K, kanatlı güdüm kiti, K G K, N B nükleer olmayan delici bombalar ve SOM seyir füzesi ile donatılabiliyor. Ayrıca Bozdoğan ve Gökdoğan hava hava füzeleri ile de donatılan AKINCI, hava hedeflerine karşı da etkili hale geliyor. AKINCI'nın en dikkat çekici yönlerinden biri de sahip olduğu yapay zeka destekli uçuş sistemleri. Bu sistemler sayesinde görev sırasında hedef tanıma, tehdit analizi, rota planlaması gibi birçok kararı insan müdahalesine ihtiyaç duymadan kendi başına alabiliyor. Üçlü yedekli otopilot sistemi, A E S A radar teknolojisi ve gelişmiş elektronik destek donanımlarıyla donatılan AKINCI, hem hava-hava hem de hava-yer görevlerinde yüksek hassasiyetle görev yapabiliyor. iki bin yirmi birden itibaren sınır ötesi operasyonlarda aktif rol oynamaya başlayan AKINCI, sahip olduğu teknolojik üstünlük sayesinde istihbarat, keşif ve nokta atışı, taarruz görevlerinde etkin şekilde kullanılıyor. Baykar, AKINCI için ondan fazla ülkeyle ihracat anlaşması yaptı. Bu gelişme, Türkiye'nin savunma sanayi ürünlerinde geldiği noktayı uluslararası alanda da kanıtlıyor.
T S G Anadolu ve benzeri kısa pistli gemilere uyum sağlayacak şekilde geliştirilen versiyonlarıyla Akıncı'nın deniz kuvvetleriyle entegrasyonu da gündemde. Böylece kara, hava ve deniz operasyonlarında Türkiye'nin insansız sistemlerle çok daha güçlü bir varlık göstermesi hedefleniyor.